Herkese merhaba. Katar'da Dünya Kupası heyecanını biraz konuşalım. Kim kazanabilir, nasıl kazanabilir, birçok başlık var. Tabii Dünya Kupası'nı kazanmak için iyi bir kadro seçimi, bu kadro seçiminden iyi bir takım oluşması şart. Daha sonra bazı başlıklar var tabii ki. Kaybettiğinizde ya da kötü olduğunuzda kafanızı çok takmamanız gerekiyor. Takımınızdaki yıldızlardan maksimumu almak gerekiyor ve bir başlık daha var. Bence herkes unutuyor. Penaltıları bir yerde geçmeniz lazım. Çünkü başınıza sorun çıkarabilir. Geçmişte çok gördük bunu. Gruplara kısaca bakacak olursak aslında başlıkları kısa kısa konuşabiliriz. A grubundan Hollanda ve Senegal'in sıyrılarak ilk ikiyi alacağını düşünüyorum ki Hollanda kadrosuyla final olmasa da üst seviyelere kadar çıkabilecek bir kapasiteye ve deneyime sahip. Her zaman gizli favori gibi görünseler de bu kez öyle değiller ve bir şekilde bunun avantaj sağlayacağını düşünüyorum. B grubunda tabii favori İngiltere, hatta kupanın da favorilerinden. İngiltere'nin tabii kupa kazanamama gibi bir alışkanlığı var 66'dan beri bildiğiniz gibi. Bir türlü eve dönemiyor kupa. Bu kez dönebilir mi? Son Dünya Kupası yarı final, ardından Avrupa Şampiyonası final. Belki bu kez kupa eve dönebilir ama göreceğiz. İkinci sırada Amerika ya da Galler birbirine yakın, oranlar da birbirine yakın gördüğünüz üzere. Ama ben Galler'in bir yarım adım önde olduğunu düşünüyorum. Yine de Birleşik Devletler bir sürpriz yaparsa ki turnuvada da dikkat çekeceğini düşünüyorum oyun itibariyle, kimse şaşırmasın. C grubu, Messi'nin dünyasına hoş geldiniz. Futbolun Messi'ye bir Dünya Kupası borcu var ve bu borç Messi'nin kendi performansıyla ödenecek eğer gerçekleşecekse. O sene bu sene mi? Neden olmasın? Polonya'nın ikinci sırada bu gruptan yükseleceğini düşünüyorum. Tabii Lewandowski önderliğinde ve Lewandowski'ye bağlılık seviyesinde bir başarı hikayesi yazılırsa yazılır buradan. Bir sonraki grubumuz tabii ki kupanın belki de kağıt üzerinde en güçlü kadrosu olarak görünen Fransa'nın grubu, D grubu lider çıkacaktır. Danimarka'da yine Kuzeylilere özgü fiziksel oyunuyla ikinci sırayı alacaktır fikrindeyim. Tabii grupları konuşmaya devam ederken İspanya'nın Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon İtalya'ya nasıl elendiğini bir hatırlamak lazım. O maçı domine etmişlerdi. Oyun olarak hak etmişlerdi ama penaltılarda tecrübesiyle İtalya turu geçmişti. Ve F grubuna geçtiğimizde İspanya'nın yanında Almanya olacağını hatırlatayım. Belçika Hırvatistan ikilisi zaten yazıldığı üzere direkt öne çıkıyor. Her turnuvanın gizli favorisi Belçika'nın bu kez altın jenerasyonunun biraz kararmaya başladığını düşünüyorum. Altın kapılarımız karardı diyebiliriz F grubu ile ilgili olarak. Çok fazla ilerleyebileceklerini düşünmüyorum ama yine de içinde Kevin De Bruyne olan bir hikayeye de çok şüpheyle yaklaşmak gerekir. Ne yapacağı belli olmaz. Dünyanın en iyi orta sahasından bahsediyoruz. D grubunda birçoklarına ve istatistiklere göre en büyük şampiyonluk favorisi Brezilya var. Gerçekten muazzam bir ateş gücüyle gidiyorlar. Savunmadan hücuma harika bir kadroya sahipler. Yani Neymar'ıyla, Vinicius'uyla bu takımı başka bir yere koyabilirsiniz. Biraz da Joga Bonito görebiliriz. Bu grubu lider bitireceklerdir. Sürpriz olarak Sırbistan turnuvanın da sürprizlerinden olabilir. Vlahovic'li, Mitrovic'li kadrosuyla ve kompakt takım yapısıyla bu grubun ikincisi olacaklardır. Ve tabii ki Portekiz'de Cristiano Ronaldo'yla, Cancelo'yla, Bernardo'yla, yıldızlarıyla ne yapacak Bernardo'sunun yanında birçok isimle birlikte, hatta Diaz'ını bile sayarsınız. Göreceğiz, lider bitireceklerdir. Uruguay benim sürpriz adayım, onu söyleyeyim. Yani üst sıralarda bir takım kim sürpriz olur diye düşünecek olursanız Uruguay'ı yazabilirsiniz. Bence kaleden hücuma kadar tek tek saymayalım, süremiz kısıtlı. Çok iyi bir takım ve çok iyi bir takım uyumu var bu ekipte. Darwin Nunez'in de mesela formu yükseltmesi bence değerli. Tabii grupları saymışken bir de gol krallığı işini konuşmak gerekir. Bunu daha önce Kane yaptı. Ben tekrar yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü İngiltere eğer şampiyonluk yolunda ilerlemek istiyorsa gazı ayağında sürekli altta tutarak devam etmek zorunda. Ayağını gazdan çekmemeli İngiltere. Bunun için de en büyük silahı Harry Kane. Daha önce yaptı. Yine yapabilir. Üstelik daha deneyimliler ve teknik direktör Southgate daha hücum oynayan bir takım oluşturmak istediğini söyledi. Her ne kadar Southgate'e hiç güvenmesem de, açıklamasına da güvenmesem de böyle bir isteği olduğunu biliyoruz. Biraz da besleyecekleri düşünün. İşte Sterling'i, Saka'sı, Maddison'ı, Mount'u, Bellingham'ı, Rice'ı, yani gerçekten bekleri unutuyoruz bile. Unutulacak bekler değil ya. Başka bir takımda olsa vay takımın en büyük yıldızı dersin. Trent Alexander-Arnold'a, Trippier'e vesaire. Ki Walker da sakatlığını atlatıyor biliyorsunuz. Harry Kane'in gol kralı olacağını ben de düşünmekteyim. Bir şer düşeceğim. Eğer oyun planında bazı okuduğum makalelerde Harry Kane daha asistçi, hani Son'a Richarlison'a yaptığı, Kulusevski'ye yaptığı oradaki servisleri düşünün Tottenham'da. Öyle oynarsa gol sayısında düşme, asist sayısında artma olabilir. O zaman dünyanın belki de en iyi oyuncusu Lionel Messi şampiyonluk yolunda takımı taşırsa gol krallığını da alabilir diye düşünmekteyim. Zira eğer Arjantin şampiyon olacaksa Lionel Messi ile birlikte olacak. Lionel Messi o takımı şampiyon yapacak. Golde de asiste de zirvede olacak.
Tabii final nasıl olabilir? Onu da bir kısaca konuşalım. Finale dair birçok yola baktığınızda eşleşme, zorlu eşleşme karşınıza çıkıyor. Ben burada biraz düşük bir ihtimal gibi görünen Arjantin-İngiltere finalinin gerçekleşebileceği düşüncesindeyim. Tabii İngiltere'nin kazanamama alışkanlığı insanları biraz daha böyle soğuk tutsa da onlara bir yarı final ardından bir final biraz daha deneyimlenmiş bir takım ve ilk defa penaltılarda bir yerden geçebilirlerse bu finali görebilecekleri düşüncesindeyim. Arjantin İngiltere'de benim final tahminim.